Beats by Dallas, make it hurt.
Herkese yeni bir bölümden, yeni bir haftadan diyelim hatta. Merhaba arkadaşlar, uzun bir süredir yoktuk. Neredeyse bir hafta oldu. Normalde Apex sunucusuna başlayacaktık ama inanılmaz saçma şeylerden dolayı hesaplarımız kapandı. Yani engellendi değil, bir banlanma söz konusu değil. Sıralamada her zaman vardık. Ama hesaplarıma bağlanamıyordum. Geçersiz giriş bilgileri hatası veriyordu. Gameforce'da sürekli konuştuk bir hafta boyunca, hatta bir haftayı bile geçti diyebilirim. Atmadığımız belge, kimlik belgesi, kredi kartı belgesi falan vesaire fotoğrafı kalmadı. Ama en sonunda suçsuz olduğumuz için, yani saçma bir ban olduğu için bu. Ban da değil, bir e, bilgisayara bloke mi diyeyim, yani anakarta mı ban, I P mi ban, ne deniyor bilmiyorum ama bu hesaplara herhangi bir yerden giriş yaptığınız zaman o bilgisayar artık bir daha Metin ikiye giriş yapmıyor. Öyle bir engel söz konusu vardı. Ama uzun uğraşlar sonucu bir hafta boyunca e, Gameforce'un Almanya kanadıyla sürekli işte ticketlaştık, ne diyeyim, ben bir mail attım, onlar geri dönüş yaptı falan vesaire. Bir de şöyle bir problem var. Çok fazla arada e, insan da yok aslında ama günde bir kere iki kere en fazla ticket'a cevap alabiliyordum. O yüzden işler hiç hızlı gitmiyordu. Öyle bir problemimiz vardı. Ama en sonunda hallettik yani bir, bir hafta belki de on gün sonunda halledebildik bunu. Ninja'mız da açıldı. Herhangi bir problem yok. Bütün hesaplarımız aktif. Dediğim gibi biz zaten herhangi bir won alım satım, efendime söyleyeyim hile vesaire öyle bir şeye karışmadık. Sadece herhalde şöyle bir şey oldu. Benim arkadaşlarım misafirliğe evime geliyor. Tabi ister istemez bazen laptopla da geliyorlar. Buradaki internetle I P ile giriş yapılabiliyor. Aslında aynı bilgisayardan bile değil ama yüksek ihtimal Gameforce bunu bir hırsızlık olarak görmüş olabilir. Gayet normaldir. Saygımız var. Onlar da bunu bizim güvenliğimiz için düşünüyor diyebiliriz. Ama en sonunda açtırdık bütün hesapları. Şimdi oyunumuza geçelim artık. Yeni sunucuya başladık. Yani sunucuya başladık derken bayağı bir geçti aslında bizim için yeni. Bu yüzden sura açtım. Yani bakın insanlar ormanda, ejder altında grup falan kurabiliyor. Yani hızlı bir başlangıç vesaire olmadı. Zaten biz yapamazdık. Bizim oynama saatimizin süresi falan vesaire her şeyi belli. Büyülü Sura keskinlik oynayacağım. Yani zaten ninjamız devam ediyor. Ninjamızdan bölümler her zamanki gibi dört beş günde bir devam edecek. Ama bu server'a da bir başlangıç yapalım istedim. Büyülü keskinlikle beraber hiç paramız yok şu an. Yangımız vesaire bir K var. Birazcık para edecek bir şeyler düşürmemiz lazım. Twitch dropları vardı. Ee, yayıncı arkadaşları Twitch'ten izlediğiniz zaman bir drop aktif ödülü var. Buradan üç günlük yağma pet falan, efendime söyleyeyim işte otomatik av vesaire veriyor. Bunları kullanacağız. Event olarak Goblin eventi var beş günlük ama biz ona ne yazık ki bu serverda geçemeyiz. Ninja'da geçeriz en fazla. Ya bunun sebebi de şu, hani orada hem yetmiş level oluruz olmasın, onda bir problem yok ama oradaki slotları kesecek itemlere sahip olamayız diye planlıyorum. Server'a geç başladık ama hızlı bir başlangıç yaparız. Birazcık bir şeyler düşürelim.
Yavaş yavaş şöyle on K, yüz K, beş yüz K neler edecekse bir bakalım piyasasına pazardan. Bunun devamında da bir tane pazar hesabı oluşturalım. Tabi hızlı bir başlangıcın da olmazsa olmazı şöyle bir pelerin çekelim iki yüzlü. iki yüzlüsünün çünkü bir ninja değiliz, ihtiyacımız var, uzaktan çekemiyoruz. Elimizde de fazla fazla marka var zaten. iki K markamızı buraya verdik. Tüm ürünlere gelelim. Tüm ürünlerde de alacağımız şeyler var. Hemen bir hesap yükseltme. Yok burası değil. Bunlar zaten bende vardı. Nerede şurada kostümlü mostümlü şeyler vardı ama sevilende vardır herhalde diye düşündüm. Sevilende de yok. Allah Allah. Tüm ürünlerde varmış. Şuradan ne alsak diye düşünüyorum. Şöyle bir kırmızı can kurtaran sandığı. En azından şöyle, e, yirmili çeksek mi? Bir yedi yüz seksen. Onar onar mı çekelim, yirmili mi çekelim bilemedim. ellisi de çok pahalıya denk geliyor. Kostümlerin şu an bir ederi yoktur zaten diye planlıyorum. Şöyle bir yirmili çekelim bakalım var mı bir şeyler. Kostüm seti gelirse yani tadından yenmez, çok güzel bir başlangıç olur. Ne gelmiş? Büyülü metal gelmiş. Güzel. Büyülü metal iyi bir paraya gider. Ayüzütü var. Yani kost-, burada kostümlerimiz var. Alev var. Zaten pelerini biz indirdik. Sandığımız ayüzütümüz var. Kostümlerin efsona bakalım. Var mı şöyle bir ateşli ateşli bir şey? Rüzgarlı var. on beş günlük. Yani kadın bir de bunların ben para edeceğini zannetmiyorum. Bir yirmili daha açalım. Şöyle hemen girelim bakalım. O sete çünkü ihtiyacımız var. Bu arada bayağıdır girmediğim için Nesne Market'te düzeltmişler. Ellerine sağlık. Şöyle bir onlu yapalım. Bir onlu daha çekelim. Taş sanatı falan yine bir şeyler çıktı ama bakalım yine yanlış diyecek. Bu bende iyice el alışkanlığı oldu. Gidip değiştirmem lazım şifreyi. Bakalım. Oha, yirmiliden hiçbir şey mi çıkmadı? Abi bu bayağı bir zor çıkıyor kostüm seti o zaman ya. Biz bunu Yang'la almaya kalksak Yang'ımız da yok. Ne yapalım? Kaç hepimiz kaldı? bin üç yüz yani eridi bile hep hemen. Daha mücevher kutusu alacağız. Hani oradan bir, bir haftalık bir şey çıkarmaya çalışacaktık ama şöyle bir tek tek deneyelim mi şansımızı? Ayözütü, süslü parça, taş sanatı, pembe ejderha. Yok abi olmuyor ya. Vallahi şu otuz günlükten mi denesek biraz? Bir beş yüz eplik de orayı deneyelim. Yani bayağı kötü oldu bu bizim için. Liderin kitabı. E tabi yeni server'ın böyle de cilveleri olur diye düşünüyorum. otuz günlük çıktı bak, tam lafımı söyleyecektim. otuz günlüğümüzü aldık. Güzel oldu bu. Bakarsınız bir de şöyle ateşli ateşli kostüm bir şeyler gelir. Nerede, hemen burada indirelim katil. Gerçi bu pet pek bir işimize yaramaz ama set bonusu veriyor diye alıyorum zaten. otuz günlük ne var? Ana kaskımız nereye gitti lan? Ha, buradaydı. Oy-, oyunu unuttuk lan bir haftada. Herhangi bir efsun yok ne yazık ki kostümlerimizde. Şöyle petimizi de çağıralım. Set bonusu yüzde yetmiş beş artı beşte berserker veriyor. Güzel. Şu metali de okuturuz. iki üç gün sonra okutayım ben. Alevle birlikte temiz para girer buradan cebimize. Şimdi yavaştan kasılmaya gidelim. Ben bineğini mineğini de falan vesaire tamamlayayım. Metin kıra kıra level alırız.
İlk metnimizi kestik. Bakalım metinden ne düştü? Var mı bir şeyler? Saldırı artı düştü. Yani satılır mı? Satılmaz. Yani ilk zaten levellerde ne yapsın? İyileştirmeci şamanı millet. Zırhlarımıza bakalım. Zırhlarda belki şöyle on beş şimşek falan vesaire vardır. on S T R zırh. Onu biz kendimiz takalım. Yelpazede melpazede herhangi bir şey yok. Şu potları da hafiften alalım. Metin aramaya devam edelim. Metin arıyoruz ama yani metin bulmak da ayrıca başlı başına bir problem diyebilirim. Bir metni daha arkadaşla ortak kesiyoruz şurada. yirmi level bir arkadaş B K anı düştü ne yazık ki, bize düşmedi. Aslında biz başlamıştık vurmaya ama şansımız yokmuş diyebilirim. Yani yanlış şey itemleri aldık. Bakalım şu zırhlardan falan bir şimşek ateş mateş çıkarsa güzel paralara gider onlar da. S P absorbe falan vesaire var. Yani herhangi başka bir şey düşmemiş. Savaşçıdan koruyan artı bir var. Para etmez. Ne bulursak topluyoruz. Yani şu yelpazelere falan da bakmak lazım aslında. Bir on iki zeka falan kıstırsak güzel paraya gider diye düşünüyorum. Burada kasmaya bir tık daha devam edelim. O kadar item düşürdük ama herhangi bir efsunlu bir şey gelmedi. Bir şurada iki efsunlu demir plakamız var. O da dokuz levellik olduğu için bir para etmez diye düşünüyorum. Markete satacağım. Serverda slotların hasarları ve canları yüzde kırk az olduğu için herhangi bir iksir kullanımı yapmadım. O yüzden yangımız falan da birikti. Mejunglarda kastığım için de iksirlerimiz de birikti. Bunları da on K'dan falan markete satabiliyoruz. Güzel parasını getiriyor. Şöyle bir tane set bırakalım yüzlü pot. Efsunlu dediğim gibi bir tane itemimiz bile yok neredeyse. Yani savunmadır vesaire. Şunu da yerden buldum. yirmi büyü hızlı hayalet plaka ama server'ın başında herhangi bir para etmez diye düşünüyorum. Gerçi sonrasında da etmez. Şu kılıçlarımızı vesaire satalım. Yelpazeleri alıp bakıyorum, bir kritikli bir şey çıktı en fazla. Herhalde server başlangıcı diye şu an efsunlu pek fazla item düşmüyor. Şamanımızda da biraz item var. Onda da ne yazık ki bir şey yok. Tahta ayakkabıyla tahta kolyemiz de var. Bunlara birazdan artı basarız. Şu an için önceliğimiz tabii ki de bunlar değil. Sadece ateş dirençli olan itemler. Yani bir tahta kolye bir de bambu derisi ayakkabı. Tabi oraya geçmemize daha var. Biz olabildiğince hızlı geçmeyi planlıyoruz. Üçüncü kat ana baba günüdür. Hileciden de geçilmiyordur diye tahmin ediyorum. Duruma göre o kadar fazla hileci varsa belki burayı bırakma bile söz konusu diyebilirim. Yani duruma göre hareket edeceğiz diyelim. Biz Mijunklarımızdan devam edelim. Hedefimiz kırmızı kurdele. iki tane bile düşürsek yani tanesi güzel paralara gidiyordur diye tahmin ediyorum. Bağırmadan fiyatını öğrenmeye çalışıyorum kutsama kağıdıyla büyülü metalin ama herhangi bir pim gelmedi. Yavaş yavaş kasılmaya devam edelim. İlerleme kaydettikçe videoya giriş yaparım. Bir metne daha giriştik. Savaş metni kesiyoruz. Şamanımızla beraber B K'mızı attı. Şamandan ben bir bakayım. Kılıç darbesi, herhangi bir güzel B K çıkmadı. Ejderha kutsaması eventi var. Bu server'ın da güzel yanı bu. Sürekli böyle değişik değişik eventler var. İşte bir günde mesela Efsun nesnesi, arttırma kağıdı, fazla saatli bir de. Herhangi bir işe gitseniz de vesaire eventlere katılabiliyorsunuz rahat bir şekilde. Potlarımızı da yerden toplayalım. Markete satılıyor. iki üç K'dan gidiyor. Levelimizi kasmaya devam edelim. yüz iki K paramız oldu. Elimizdeki metali falan satabilsek birazcık ticarete girişeceğiz. Şimdilik devam edelim bakalım.
Envanterimizi yine fullledik, geldik markete. Yine efsunlu bir şeyimiz çok fazla çıkmadı. Yani tek efsunlu çıkıyor ama iki efsunlu, şöyle üç efsunlu güzel bir şey ya da tek efsunlu on beş şimşek vesaire çıkmadı. Bunları hemen bir satalım. Ondan sonra ticaret camı alıp pazar alanına geçeceğim. Pazar hesabı açamıyorum. Şu bizim başta videonun başında size bahsettiğim muhabbetlerden dolayı. Geçersiz giriş bilgileri veriyor yine. Yine ticket açtım bakalım, hani açarlarsa onunla da pazara devam ederiz. Olmazsa buradan devam edeceğiz. Sonuçta iki hesabımız da açık şu an. Önce bir şunları markete satalım. Kalan yankada bir ticaret yapmaya gidelim. Pazar alanına geldim. Tabii ki de önce bir online market yapmamız lazım. Neydi bunun adı? Premium dükkandı galiba, öyle hatırlıyorum. Yani bir haftadır bayağı bir şey unutmuşuz. Şöyle bir beşli çekelim. İnşallah altı saat az verir diyecektim ki üç tanesini altı saat verdi bile. Yeni depomuzu da almadık daha. üç tane altı saatimiz burada. Burada bir günlük, burada da dört günlük var. Yani bize altı gün diyebiliriz burada neredeyse. altı günlük şimdilik bizi idare eder. Çok fazla hepimiz yok. Happy hour'umuz da yok zaten önümüzde. Ticaretten şu plaj şapkalarına baktım. Şöyle göstereyim sizlere de. on dört günlükleri iki buçuk M üç M'e satılıyor. Bizim gayet işimize yarar bu. Hatta üç buçuğa falan da çıkıyor ama biz iki buçuktan satarız. Zaten ticaret yapacağız. Bir tanesini iki buçuğa koyarız, bir tanesini üç buçuğa koyarız. on dört günlükler bu şekilde pazarda var. Kutsama kağıtlarının tanesi şu an yüz K, yüz yirmi K'dan gidiyor. Ona çok da fazla erişmeyeceğim. Bizim de ihtiyacımız olabilir çünkü. Güneş özütlerinin fiyatına bakacağım. Onların da tanesi bir nokta sekiz diyor ama bu yani yalandır. Böyle bir fiyatlandırma yoktur. Aynen hazırlanıyor diyor. Bunun da tanesi dokuz buçuk M'e kadar çıkmış. Hatta biz bunları hiç kendimiz harcamayalım. Şu an paraya ihtiyacımız var çünkü. Birazcık ticaret döndürmemiz lazım. Toplama petimiz de yok. Hani bir şey toplayıp da satamayız burada. Özütleri hemen bir dokuz buçuktan ben bir pazara sallayayım. Satılırsa da zaten ticaretimize devam ederiz. O sırada levelimizi yükseltelim. Pazarımızı şöyle oluşturdum. Ay özütlerini üç dört yüz elliden, güneş özütlerini dokuz yedi yüz elliden, şu kaskları da üç dört yüz elliden attım. Kurdeleler yedi yüzden attım. Şöyle bir şey var. Alev'in fiyatı şu an otuz üç M ama ne yazık ki biz pazar atamıyoruz. Belki birine bağlı olarak deneriz. Belki ileride biz simya yaptığımızda kendimize deneriz, bilmiyorum. Şimdilik pazarımızı böyle kuracağız. Kasmaya devam edelim. Ben yine kaydı Ruby'de aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mijung görevini tamamlayıp gümüş bilezik aldık. on artı beşte yaktık tabii ki de. on artı altı olması zaten imkansız neredeyse. Pazarımıza attığımız itemler vardı. Şöyle hemen göstereyim. Bir tane güneş özütü, bir tane ay özütü, bir de iki tane kurdelemiz vardı. Onlar gitmiş. on dört M'i de üzerimize aldık. Bir tane kırmızı kurdele de kendimiz düşürdük. Depo şifremizi değiştirdik. Oradan da üç canavar geldi. Böylece on beş M'e yakın paramız oldu. Şaman'da da bir iki yüz üç yüz K'mız var. Hedefim burada seri bir şekilde kırka gidip Şeytan Kulesi'nde birazcık para kasmak olacak. Çünkü oradan geçen şeytan hatıraları, artılı efendime söyleyeyim işte altın sandığı falan vesaire, bunlardan güzel itemler atıyor.
Ve güzel paralara gidiyor. Pazar alanına geçelim yavaştan. C H bire gideceğiz. Burada birazcık ticaret yaparız. on dört M paramız var. Bunlarla üç beş bir şey alır satarız. Yani birazcık geleceğe yatırım yaparız. Açıkçası şu kırmızı kurdelerin tanesi hazır yedi yüz iken daha uyguna bulursak birazcık toplarız. Server ne kadar kolay olsa da bazı itemlere artı basmak gerekiyor. Bu kırmızı kurdele de en önemlilerinden biri. Şimdi bir C H bire geçelim. Uygun bir şeyler bulursak beraber satın alırız. Şöyle üç M on şimşekli cennetin gözü bilezik bulduk. Yani bu bayağı uygun geldi bana. Neden bayağı uygun geldi onu da söyleyeyim. Zaten server kolay bir server. Hani şeytana çok fazla, e, şimşeğe de çok fazla ihtiyaç yok. Hem canavarların vurduğu hasar yüzde kırk az hem de yüzde kırk canları az diye biliyorum. on şimşek bizim için yeterli. üç M alalım, bunu beş M pazara atarız. Gideceğini düşünüyorum açıkçası. Hayırlısı olsun diyelim. Buradan rahat bir şekilde iki M kar ettik. Şöyle on orklu bir tane tahta küpe buldum. beş yüz K'ya gayet uygun geldi. Orklarda kasan ninjalar için gayet güzel bir küpe. Hayırlısı olsun, biz iki iki buçuğa rahat bir şekilde satarız gibime geliyor. Daha yirmi orklusuna hiç rastlamadım. beş altı M'den bile yoktu, öyle söyleyeyim. Biz aramaya devam edelim. En son bütün itemleri topladığımız zaman atacağım bunları pazara. Ucuzdan hafif hafif şeyleri toplayalım. yüz K'ya da şöyle yoklardan beş yüz E P'li bir tane tahta kolye var. Onu da alalım. dört yüz beş yüze satarız. Şöyle altı ateşli bir tane kask buldum. Zaten canavarların biliyorsunuz ki canı az. Her türlü bu satılır. iki M satılır, üç M satılır. Çünkü düşük level kaskların en ucuzu nereden baksanız on beş ateşli, on ateşli, yani altı M'den yedi M'den başlıyor. Biz bunu iki buçuğa satarız. En kötü kendimiz kullanırız. bir M'e de şöyle hayırlısı olsun diyelim. Tam böyle istediğim, aradığım bir tane kask buldum iki M'e. yirmi ölümsüzlü alaycı kask. Bizim için bulunmaz nimet bu. iki M'e bunu hemen alalım. Daha uygunla yirmi ölümsüzlü hayatta bulamayız şu an. Zaten altmış levelde oraya gitmeyeceğiz. kırk levelde gideceğiz. Çok güzel denk geldi. Bunu da şöyle kenara ayıralım. Şöyle yine bir tane kask buldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört M atmış. Zaten hakkı budur bunun. Sonuçta altmış levelde gitmiyoruz biz örümceklere. dört efsunlu şöyle bir tane kask var. Kanlı kask. Aslında bunu alıp böyle bir iki tane efsun çatlatısım var ama buna kutsama küresi falan derken bütün epi zaten beş yüz epimiz var, bitiririz. Hiç bulaşmayalım, ticaretimize devam edelim. Şöyle on ateşli bir tane kask var. üç zehirleme, on ölümsüzü de var. Ya bilemedim bunu alsak mı? Paramız var. Pazarımızdan ayüzütü falan gitti. Hatta onu da göstereyim hemen, üstümüze alalım bütün parayı. Ayüzütlerimizden bir tane kaldı. Güneş yüzütü de bir tane kaldı. O da yakında gider diye düşünüyorum. Yine on beş M paramız oldu. Ama o kaskı almayalım ya, kalsın. Bize seri şekilde hızlı dönecek bir ticaret lazım. Onu nereden baksanız bekletmem gerekiyor bir iki M için. Gerek yok. Şunları hemen bir pazara atayım. Ticaretimize devam edelim. Şaman'da da şöyle altı ateşli bir tane buldum kask. Bunu da alacağım arkadaşlar. iki buçuk M pazara atarız. Şu an on beş ateşli altmış level kasklar bile beş M'den gidiyor. Hayırlısı olsun. Son olarak iki tane de kask alacağım. Şöyle düz on beş şimşekli. Şu an başka on beş şimşekli piyasada yok ticaret camında. beş efsunlar var. Onlar da bayağı bir pahalı zaten. Sürgüne şaman çıkaracak arkadaş da herhalde tek başına çıkmaz. Yani hesabını çıkarır, ölmesin diye bunu alır diye tahmin ediyorum.
dört M'den aldık. Bunların da tanesini altı buçuktan pazara sallarız. yetmiş beş K'ya şöyle altı ateşli bir tane daha kask buldum. yirmi bir levellik. Bunu da alalım. Bunu da iki buçuk M pazara atarız. yirmi orklu aradım ama piyasada yok. on orklusu var şöyle iki M'e. Bunu da alacağım. Birazdan orklara gideceğiz kasmaya. Pazara atmayacağım bunu. Kendim kullanacağım. Bu da bize hayırlısı olsun. dört yüz kırk dört K'ya da şöyle bir tane on ateşli zırh buldum. Fırtına plaka. dokuz levellik olsa da hiç problem değil. on ateş yeter bize. bir buçuk iki M pazara atarız. En kötü kendimiz kullanırız. Son olarak on ateşli on H P absorbeli bir tane zırh buldum. Sura zırhı. Bunu kendim kullanacağım arkadaşlar. Bunu da pazara atarım iki M bir buçuk M. Hem H P absorbe bize şeytan kulesinde de lazım olur. Şöyle hayırlısı olsun diyelim. Bunu da pazara atalım. Yavaştan orkların oraya geçelim. Hesabımızı So'ya getirdik. So'da bayağı bir okçu var ama problem değil. Biz bir tane pelerin atıyoruz şöyle. dört beş grup geliyor. Sağlam kasıyoruz. Herhangi bir bilgelik falan da takılı değil üstümüze. Aslında taksak yavaştan iyi olacak. Pelerinle kasarken çünkü acil kırka atmam lazım. Bir tane ork dişi düşürdüm bile. İlk pelerinimle düşürdüm. Burada hem ork dişi kasıp hem de level kasacağız. kırk level olmamız lazım. Şeytan kulesinde artılı şeytan hatırası, normal şeytan hatırası falan vesaire derken paranın dibine vururuz gibime geliyor. Tabi bu böyle de olmayabilir. En kötü örümceklere götürürüz hesabı. Örümceklerde örümcek bacağı kastırırız. Bir şeyler yapacağız. Önce bir levelimizi kırka atmamız lazım. Yavaş yavaş burada boş bulduğumuz yerde pelerini ata ata kasalım bakalım. Drop etkinliğinden de şöyle manimizi aldık. üç günlük bir de üç günlük kahramanlık madalyamız var. Bunları da takalım, kasmamıza yardımcı olur. Şöyle set bonusumuz hem yüzde on nesne arttı, hem yüzde yüze geldi, hem de yüzde on berserker verdi. Bunlarla rahat bir şekilde kasarız. üç tane ork dişimiz oldu bile. Şöyle bir tane daha pelerin basalım. Yani burada ork dişi farm mesela bırakmış arkadaş. Okçular var. Birazcık K S yiyoruz. Yapacak bir şey yok. Ama biz de rahat bir şekilde kasıyoruz diyebiliriz burada. Şöyle bir grubu keselim hemen bakalım, belki buradan da bir tane ork dişi atar. Şu an tanesi beş yüz elli altı yüz K'ya çok rahat bir şekilde gidiyor ork dişlerinin. Ama buradan bir şey atmadı. Ayakkabılarını kontrol edelim hemen. Belki bir H P'li M P'li bir şey dedik. Maalesef çıkmadı. Kasmamıza devam edelim. Hesabımızı otuz levele getirdik. Peki neden buradayız? Şöyle dört tane ork dişinde neden bıraktık? Arkadaşlar vadide hileci Allah'a emanet. Yani slotun ölmesi bir saniye falan sürüyor. Ben slotu atak yapamıyorum, yani yanına da gidemiyorum hatta, öyle söyleyeyim. Boşu boşuna orada duruyoruz. Yani oyunda çok fazla oyuncu var. Hani biraz önce de size gösterdim. Okçular var dedim. K S yiyoruz ya da biz K S atıyoruz falan. Öyle bir şekilde gidiyor ama hani slotu görmemek de bambaşka bir olay. Şu an kırka en hızlı burada kasabilirim diye düşünüyorum. Hızlı kasmaktan da kastım yani bir saatte otuz level oldu. Normalde biliyorsunuz kırka yarım saatte falan atılabilir hesaplar. Ama yavaş ilerliyoruz. Yapacak bir şey yok. Bilgelik, tecrübenin yüzüğü falan vesaire hiçbir şey kullanmadım. Hemen şöyle bir pazarımıza bakalım. Pazarımıza satışlar olmuş. on sekizden paramız var. Neler gitmiş? Bir tane kostümümüz gitmiş burada. üç dört yüz elliden atmıştık. on beş şimşekli bir tane kaskımız satılmış. Şu altı ateşliler daha duruyor. Ay özütümüz de satılmış. Bir de cennet bileziği almıştık üç eme. beş buçuktan mı beşten mi ne onu da satmışız. on sekiz buçuk M paramız olmuş. Bunu üstümüze alalım.
Şamanı tek kasmaya göndereceğim Bakra'da. En azından orada kendi başına otuz beş level falan olur. Sonra kırka beraber atarız. Bu parayla da yine ufak bir ticaret yapmaya gidelim. Pazar alanına geldim hemen. Şöyle bir K H P'li bir tane bilezik var üç M'e. Bu beş M'e satılır. Erken levellerde iş yapar her türlü. Bunu da alalım, hanemize ekleyelim üç M'den. Hayırlısı olsun. Şöyle yirmi beş günlük bir tane kostüm buldum. Biz on beş günlüğünü satıyorduk iki buçuk M'e. Eğer bu fiyataysa gerçekten çok uygun. Şöyle bir M'den alalım. Ama maalesef hazırlanıyor. Bir M'e de şöyle bir tane küpe almıştım. Onu kayda almadım. Ölümsüz on kendimiz için aldım bunu. iki M'e de şöyle bir tane kask var. Erkek on beş günlük. Daha yeni çıkmış. üç buçuğa satıyoruz bunun. Aynısını sattım biraz önce. iki nokta ikiden hayırlısı olsun bize de bir M kar. Ticaretteki kostümlerden devam edelim. Şöyle yirmi dokuz günlük var altı buçuk M'e. Başka da yok. Geri kalanlar hep sekiz M'den. Bunu da alayım. Pazarımdan ufak bir satış olmuştu. O on beş günlük kostümü de satmıştık. Şunu da üstümüze alalım. O altı buçukluğu kalanı da alacağım. Öyle pazara açacağım. Hemen girip bir almam lazım. Bir saniye. Bu da şöyle hayırlısı olsun. Bunları pazara atalım. üç M üstümüzde kalsın. Yeni başlayan serverlarda kostüm ticareti, işte simya ticareti bayağı bir canlı oluyor. Biz simyaya bir tık genç kaldık. Bu yüzden kostümden devam ediyoruz. Düşürdüğümüz ork dişlerini beş yüz yetmiş K'dan pazara attım. on tane görevi tamamlamamız lazım başka server'a aktarabilmek için. Bakın ork dişlerinin bir tanesi satıldı hatta. Ork dişi görevini aldım. Teslim etmem gerekiyor. Ama şu an çiçeklerden ne yazık ki zaman bulamıyorum. Nerede bu ork dişi? Bakalım verecek mi bir tane? Bir tane verdi. dokuz tane kaldı. Şimdi otuz leveliz. Hesabı bir çöle götüreceğim. Çölde ne durumda, ne hasar vuruyor bir görmem lazım. Hem örümcek bacağı olsun hem exp olsun. Çöl tabii ki de tapınaktan daha iyi. Bir çölün tansiyonunu ölçelim bakalım. Örümcek bacaklarına götürdüm. Orada okçudan geçilmiyor. Bir de şu nick'teki arkadaş da sağ olsun hile yapıyor. Bir tane bile slot bırakmıyor burada. Biz yine de buraya otomatik hava bırakacağız. Çünkü başka koyacak hiçbir yer yok. Her yerde okçu var. Herkes yan farmdan bir şeyler getirme derdinde. Tabii ki de bizim gibi. Biz de kırk levele burada kasacağız tek başımıza. Şu grubu bozalım. Şaman da Bakra'da kasıyor. Değerli taş düşürüyor. Toplama petini bilerek almadım. İleriki levellerde kullanırım diye. O yüzden bilgisayar başında oldukça manuel kendim toplayacağım düşenleri. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir hafta aranın ardından hızlı bir başlangıç yaptık kendi server'a. Pazarımızda son olarak şöyle bakalım bir şeyler satılmış mı satılmamış mı? Onem paramız olmuş bile, bir tane kaskımız gitmiş. Az önce bunu altı buçuktan almıştım. Güzel fiyat. Buradan onemi üstümüze alalım. Bir dahaki bölümde daha fazla gideceğini düşünüyorum. Hayırlısı olsun. kırk levele kasmak için burada bırakalım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Sağlıkla hoşça kalın.